Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, ben bu ekrandan defalarca beni takip edenler bilir. Sosyal medya üzerinden, özellikle Facebook'tan, Instagram'dan birileriyle gönül ilişkisi içine girmeyin diye, aşk meşk ilişkisi içerisine girmeyin diye defalarca anlattım. Şimdi yeni bir olay daha meydana geldi. Şimdi anlatacaklarıma inanamayacaksınız. Tam yüz bin euroluk bir aşk hikayesi. Şimdi bana diyeceksiniz ki aşkın bedeli olur mu? Olur arkadaşlar, olur. Anlattığımda daha nelere olur diyeceğiz hep birlikte. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, bu yayınımızda yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok çok sevindirecek olan güzel bir haber vereceğim. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartınız varsa, pembe kartınız varsa, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız Türkiye'de nasıl emekli olacağınızı, büyük fırsatın ne olduğunu ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Özellikle hanım izleyicilerimize sesleniyorum. Çocuğu olan hanımlar bilakis bu yayınımızı sonuna kadar lütfen dikkatli bir şekilde takip ediniz. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da yaşayan bir hanımefendi, bir gurbetçimiz elli üç yaşında. Facebook'tan Türkiye'de bir kişiyle tanışıyor, bir adamla tanışıyor. Tanışması da şu şekilde: bu kişi Facebook'tan buna mesaj atıyor ve ilk mesajı da şu oluyor. Çok güzel görünüyorsunuz, sizinle tanışabilir miyiz? Mesaj bu. Şimdi diyeceksiniz ki bu mesajı nereden biliyorsunuz? Biraz sonra anlayacaksınız. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da yaşayan hanımefendi bu kişiyle konuşmaya başlıyor. İlişkilerini, konuşmalarını ilerletiyorlar. Tanıştıktan üç ay sonra Almanya'daki hanımefendi uçağa biniyor ve Türkiye'ye gidiyor. Birlikte tatile gidiyorlar. on beş gün birlikte tatil yaptıktan sonra Almanya'da yaşayan hanımefendi dönüyor, geliyor. Almanya'ya geliyor. Bu olaydan, bu tatilden yine yaklaşık bir buçuk ay sonra Türkiye'de bulunan sözde sevgilisine telefon açıyor Almanya'da yaşayan hanımefendi. Diyor ki Marmaris'ten yüz bin euroya kadar ben bir ev almak istiyorum diyor. Tamam diyor Türkiye'deki sözde sevgilisi. Bir tane daire buluyor. Fotoğraflarını atıyor. Görüntülerini atıyor. Diyor ki bu ev yüz bin euro. Alalım mı diyor. Almanya'daki hanımefendi de alalım diyor. Ama diyor ben gelemem. Parayı senin adına göndereyim. O evi sen üzerine al. Ben de bir buçuk iki ay sonra geleceğim. O zaman tapuyu senden alırım diyor. Diyalog aynen bu şekilde.
Arkadaşlar, ev alınıyor. Tapuyu sözde sevgilisi üzerine alıyor. Üzerine aldıktan yaklaşık bir buçuk ay sonra kadın telefon açıyor. Diyor ki ben önümüzdeki hafta Türkiye'ye gelmeye karar verdim. Seni çok özledim. Evi de tapu dairesinde benim üzerime geçirelim diyor. Adam tabii diyor, hay hay diyor. Ben diyor tapu dairesinden randevu alayım diyor, ayarlayayım diyor, alalım senin üzerine aktarayım diyor. Arkadaşlar kadın telefonu kapatıyor. Ertesi gün bir daha bu adama ulaşamıyor. Telefon yok. Kapalı, ulaşamıyor. Yok. Bir tane cep telefonu. Bunun ardından kadın defalarca arıyor. Yok. Yer yarıldı, yerin dibine girdi. Bir hafta sonra Türkiye'ye gidiyor. Gitse ne olur? Adamı nerede bulacak? Çünkü beraber tatile gittiler. Adamın yaşadığı yerde bile buluşmadılar. Antalya'ya tatile gidiyorlar. Antalya'da buluşuyorlar. Direkt. Kadın Türkiye'ye, Antalya'ya gidiyor. Adam da ben Ankara'da yaşıyorum diyor. Antalya'ya geliyor ve Antalya'da tatilini yapıyorlar. Bütün diyalogları, birlikte olmalarının hikayesi bu. Arkadaşlar, konu adli makamlara vesaireye intikal ettiriliyor. Sonuç, sonuç yok. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Sonuç yok. Şimdi arkadaşlar daha detaylar var da çok fazla detaya girmeye de gerek yok. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, bu hanımefendi bize mesaj atmış. Bizim iletişim hattımıza bana yardımcı olabilir misiniz diye işte arkadaşlarımız da olayı sormuşlar, nedir ne değildir diye bize aktardılar. Mesajla başlayan, o Facebook mesajıyla başlayan, çok güzelsiniz sizinle tanışabilir miyiz le başlayan mesajlar, tanışmalar, ardından da yüz bin euro arkadaşlar. İşte yüz bin euroluk aşkın hikayesi bu. Sözde aşkın. Sosyal medya üzerinden aşk, meşk işlerine dikkat edin. Özellikle, özür dilerim yanlış anlamayın, hormonlarına hakim olamayanlara sesleniyorum. Anladınız siz. Hormonlarına hakim olamayanlar. Dikkat edin. Benden size söylemesi. Bu anlattıklarımı da özellikle kırk beş yaşın üzerinde olan ve hormonlarına hakim olamayanlar ayrıca kulaklarına küpe etsinler bunu. Çevrenizde böyle hormonlarına hakim olamayan varsa bu videoyu da lütfen onlara gönderin. Dikkatlice izlesinler, dinlesinler. yüz bin euroluk hormon patlaması. Bunun Türkçe açıklaması bu.
Yandı gülüm, keten helvası geçmiş olsun. Sen bu parayı niye gönderiyorsun? Yani gidip iki yüz üç yüz euroya bir tane uçak bileti alamadın mı? yüz bin euroyu nasıl teslim ediyorsun? Babanın oğluna vermezsin bin euro. Bak yüz euro değil yüz bin euro. Babanın oğluna vermezsin. Ölüyorum dese, elini uzatsa elini uzatmazsın para gidecek diye. Bu anlattığım genel, hani ya sakın yanlış anlamayın. Herkes böyle değil tabii ki de. Sen bir aşk uğruna, sözde aşk uğruna hormonlarına hakim olamadığın için bu adama yüz bin euronu kaptırdın. yüz bin euro. yüz euro değil bak. Ya iki kişi gidelim. yüz euroya zaten yemek yiyorsun yani, hani düzgün bir yere gitsen. yüz bin eurodan bahsediyorum. Hadi al bakalım o evi alabilecek misin? Hadi paranı geri al bakalım alabilecek misin? İnşallah alırsın. O nedenle ne diyoruz? Hormonlarımıza hakim oluyoruz. Kusura bakmayın böyle yani. Bu hikayenin çok anlatılacak bir yanı da yok. Gerçek bu. Sen hormonlarına hakim olama. İşte görürsün netice böyle yüz bin euroluk aşk palavrası. Aşk yalanı. Aşk böyle midir? Evet kıymetli izleyicilerimiz. Şimdi geldik güzel bir habere. Eğer beni yurt dışından izliyorsanız, yurt dışında yaşıyorsanız ve ben de Türkiye'de emekli olmak istiyorum, benim de eşimin de çoluk çocuğumun da geleceğe dair bir garantisi olsun diyorsanız, şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Bildiğiniz üzere iki bin on dokuz yılında Türkiye'de bir yasa çıktı. Yurt dışı emeklilikle ilgili olarak. Bu yasa çıktıktan sonra pek çok vatandaşımız ben Türkiye'de emekli olamam diye emeklilik gibi çok çok önemli olan bu defteri kapattılar. Oysa emeklilik herkes için değişen bir durum. Bir kişi üç bin euro ödeyerek devlete emekli de olabiliyor. beş bin euro ödeyerek emekli olan da var. on da var, yirmi de var, otuz da var. Peki yurt dışında yaşayan ve hiç çalışmasa dahi hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı olduğunu biliyor musunuz? Yine değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımefendilerin de Türkiye'de çok kolay bir şekilde emekli olma hakkı olduğunu da biliyor musunuz? Şimdi değerli izleyicilerimiz, pek çok vatandaşımız Ali'den, Veli'den duyduklarıyla emeklilik gibi çok çok önemli bir konunun defterini kapattı. Ama biz artık bu defteri açıyoruz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Belçika, Avusturya, Suudi Arabistan, Katar, Japonya, Avustralya, Amerika, aklınıza neresi gelirse gelsin. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var.
Evet, altını çiziyorum. Şimdi ister mavi kartlı olun, ister pembe kartlı olun, ister çifte vatandaş olun, isterseniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olun. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız siz de Türkiye'de emekli maaşı alabilirsiniz. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor? Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek var mı? Hayır, yok. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Artı doksan beş yüz beş dokuz yüz kırk beş elli dört elli dört. Bu telefon numarası Emekli T V'nin emeklilik danışma hattı. WhatsApp'tan şu anda eğer siz de Türkiye'de emeklilikle ilgili bir adım atmak istiyorsanız, siz de emekliliğinizle ilgili bir müracaat yapmak istiyorsanız, Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuruda bulunmak istiyorsanız, emeklilikle ilgili dilekçe vermek istiyorsanız, emeklilikle ilgili tüm formları doldurup ben doğru bir emeklilik başvurusu yapmak istiyorum diyorsanız hemen bu telefon numarasını telefonunuza kaydedeceksiniz ve WhatsApp'tan şunu yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atacaksınız. Bu kadar. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve geleceğinizi garanti altına almak için ilk adımı atmış olacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün nerede yaşıyor olursanız olun Türkiye'ye gidiyorum deseniz bir para lazım, iki vakit lazım, üç bu emeklilikle ilgili de bütün işlemlerin nasıl yapılacağını bilmeniz gerekiyor. Şimdi sizin Türkiye'ye gitmenize hiç gerek yok. Şu anda WhatsApp hattından bizim görevli arkadaşlarımızla iletişime geçtiğinizde size bir hesap numarası verecekler. Siz bu hesap numarasına bir kişi sadece yüz elli euro değerli izleyicilerimiz yatırdığında siz de emeklilik yoluna çıkmış olacaksınız. Ardından değerli izleyicilerimiz bu ödemeyi yaptıktan sonra arkadaşlarımız size bir randevu günü verecek. Evet, randevu günü ve saatinde WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde uzmanımızla, sosyal güvenlik uzmanımızla görüşeceksiniz. Uzmanımıza durumunuzu ayrıntılı bir şekilde anlatacaksınız. Uzmanımız emekliliğinizle ilgili size bazı sorular soracak. Eğer sizin de sormak istediğiniz sorular varsa onları uzmanımıza soracaksınız. Uzmanımız cevaplayacak ve ardından sizin için çok özel bir çalışma yürütecek ve devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve tüm emeklilik şartlarınızı ortaya çıkartacak. Size ikinci bir randevu verilecek. Bu randevuda emekliliğinizle ilgili tüm detayları sosyal güvenlik uzmanlarımız anlatacaklar. Eğer siz uygun görmeniz halinde ve şartları taşıyorsanız sizin adınıza Uzmanlarımız Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi verecek, tüm formlarınızı dolduracak ve sizi emekli maaşınıza kavuşturacak. Bakın, Türkiye'de emeklilik başvurusu çok çok önemli bir konu. Eğer yanlış bir dilekçe verirseniz, eğer dolduracağınız formlardan bir tanesinde yanlış bir kutucuğu, yanlış bir yeri işaretlerseniz, dev, işaretlerseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir konu için mutlaka uzmandan görüş almanız gerekiyor, danışmanlık almanız gerekiyor. Şimdi Türkiye'ye gidiyorum deseniz vakit, zaman, para dedik değil mi? Artık bunları bir kenara koyuyoruz. Bu emeklilikle ilgili yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız arasında şöyle dedikodular dolaşıyor. Yok işte Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, şu şunu dedi gibi kulaktan dolma bilgiler. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini kapatıyoruz. En doğru emeklilik bilgilerini, en doğru emeklilik başvurusunu aşağıda görmüş olduğunuz telefon numarası üzerinden alacaksınız ve uzmanlarımız sizinle görüştükten sonra tüm müracaatlarınızı yapacaklar. Değerli izleyicilerimiz, biz bu hizmetle aynı zamanda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın birilerine iki üç bin euro en az emeklilik danışmanlığı ücreti ödeme dönemini bitiriyoruz. Bunun yanı sıra vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini de bitiriyoruz. Türkiye'ye gitmelerine de artık gerek bırakmıyoruz ve tüm vatandaşlarımız için bu müracaatları Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları yapacaklar. Bakın, bir tek kişi sadece yüz elli euro ödeyerek bu hizmetten yararlanabilecek. Eğer siz şimdi WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atarsanız arkadaşlarımız size hemen bir hesap numarası verecekler ve siz ister Türkiye'den isterseniz yaşamış olduğunuz ülkeden yüz elli euro ödediğinizde kıymetli izleyicilerimiz size bir randevu verilecek. Randevu günü uzmanlarımız sizinle görüşecekler. Görüntülü bir şekilde WhatsApp'tan yüz yüze görüşme sağlanacak ve ardından da değerli izleyicilerimiz sizin için emeklilik planlaması yapılacak. Sizin emekliliğinizle ilgili çalışma yapılacak. İkinci randevu verilecek. İkinci randevuda uzmanımız sizin en kolay şekilde nasıl emekli olacağınızı size tek tek anlatacak ve siz şartları taşıyor ve eğer emekli olmak istiyorsanız da bununla ilgili tüm müracaatları Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan uzmanımız sizin adınıza yapacak. Özellikle hanımlara buradan bir müjdeyi daha vermek istiyorum. Hanımlar, biliyorsunuz bizim toplumumuzda maalesef, üzülerek anlatıyorum bunu, hep ikinci planda bırakıldı. Beyler alınmasınlar, bu bir gerçek.
Hanımlar belirli bir yaşa gelir, geriye dönüp bakarlar, ömürlerini ya eşlerine vermiştir ya da çocuklarına ömürlerini feda etmişlerdir. Elde avuçta hiçbir şey yok. Onun için bu büyük hizmetten yurt dışında yaşayan hanımefendilerin, evet hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz. Çocuğu olan hanımlar Türkiye'de çok daha kolay emekli olma hakkına sahipler. İster çalışın, ister çalışmayın hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı mevcut. Onun için değerli izleyicilerimiz, hanımlara yüzde elli indirim yapıyoruz. Eğer hanımlar eşleriyle beraber ya da bir tanıdıklarıyla beraber emeklilik danışmanlığı almak isterse yüzde elli indirim hakkı var. Normal şartlarda iki kişi üç yüz euro yaparken iki kişi için sadece iki yüz yirmi beş euro ödeyecekler. Başka ek hiçbir ücret yok. Ne önce ne de sonra. Eğer tek başlarına almak isterseler yüz elli euro ama eşiyle ya da bir tanıdığıyla almak isterse bu hizmeti iki yüz yirmi beş euro ödeyecekler. Evet değerli izleyicilerimiz, siz geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız istifade edecekler. Bunun yanı sıra genç kardeşlerimiz için de büyük bir fırsat sunuyoruz. Gelecekte bir gün gelecek. Eğer yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan genç kardeşlerim ben emekliliği ne yapacağım, emeklilik bana lazım değil diyorsa yanılıyor. Yarının ne olacağını bilmiyoruz. Emeklilik ömrümüzün sonuna kadar almış olduğumuz garanti bir para. Vefat ettikten sonra da çoluk çocuğumuza, eşimize kalan bir güvenilir bir garanti para. Şimdi diyelim ki örneğin dokuz bin lira emekli maaşı alıyorsunuz Türkiye'de. Yılda ne yapar? yüz sekiz bin lira. beş bin euronun üzerinde bir para. Her yıl izne gittiğimizde bankamızda beş bin euro hesabımızda bulunsa kötü mü? Alın bu parayı sevdiklerinizle yiyin, için ya da biriktirin, ne yaparsanız yapın. Para sizin paranız. Şimdi bazı izleyicilerimiz bu paraları beğenmiyorlar. Saygı duyuyorum, bir şey söylemiyorum ama Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da ya da nerede yaşıyor olursanız olun hangi ülkede emeklilik maaşı yüksek? Bir kişi söylesin bana. Ama garanti bir para. Onun için değerli izleyicilerimiz bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Genç kardeşlerim, siz de bu büyük fırsattan istifade edebilirsiniz. Hem anneniz babanız için, hem eşiniz için, hem de kendiniz için emeklilik planlaması hizmeti alabilirsiniz. Nasıl emekli olacaksınız? Ne zaman emekli olacaksınız? Şimdiden emekliliğe hazırlanmak için ne yapmanız gerekiyor? Hangi adımları atmanız gerekiyor?
Bunların hepsini uzmanımız sizin için yapacağı özel bir çalışmadan sonra ortaya çıkartacak. Siz de geleceğinizi garanti altına almak için bir adım atmış olacaksınız. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Hemen şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz artı doksan beş yüz beş dokuz yüz kırk beş elli dört elli dört WhatsApp hattımızla iletişime geçin ve ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim ya da biz aile olarak emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye yazın. Şunu da hatırlatıyorum. Aile indirimleri var. Bu indirimlerden de yararlanabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de yurt dışından beni izleyen herkese güzel bir gelecek diliyorum. Sevdiklerinizle beraber mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.